Abi hey!
Arkadaşlar şu çemberi bir genişletelim. Geniş bak.
Yapma yapma abi yapma. Müdürüm buraya bir alın.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Yavaş! Yavaş! Düşürmeyin, düşürmeyin. Yavaş! Düşürmeyin. Oradan mı alıyorsunuz?
Yavaş!
Eğme ya, oynatıyorsunuz beyler.
Sakin, tamam, sakin.
Hiçbir şey yok.
Açıl, açıl. Açıl, açıl.
Götürüyor işte.
Tamam. Yavaş.